Ne yaptın? Her şey hazır mı?
Hazır abi.
Sinyal kesici.
O da hazır. Aracın altında. 200 metreye kadar telefonlarını çekmesi imkansız.
Güzel. Aferin Sait. Asıl görevin bundan sonra başlıyor. Sana güveniyorum, unutma.
Eyvallah.
Uykum var benim. Sonra gitsek olmaz mı?
Tamam bir tanem, arkada uyursun.
Günaydın benim prensesim.
Günaydın baba. Baba ben yatağıma dönmek istiyorum.
Bil bakalım nereye gideceğiz ama tahmin et. Yıldız Krallığı'na götüreceğim seni.
Yıldız Krallığı'na mı?
Ya evet.
Annem orada benim.
Sevdiğin her şey orada olacak Leyla. Merak etme. Gidelim.
Emirhan bir şeyler biliyor Defne. Bir planı var. Bak o evde tehlikedesin. Belki de her zamankinden daha çok.
Leyla'yı bindirdikten sonra öne geçebilirsin. Nasıl uyudu ama? Güzel prenses. Gittiğimiz yeri görünce çok sevinecek.
Neden Yıldız Krallığı'na gidiyoruz dediniz?
Leyla çok mutlu bir çocuktu biliyor musun? Yani bebekken bile ağlamazdı. Diğer çocuklar annelerini babalarını uyutmazken Leyla hiç öyle değildi. Gözlerinin içi gülerdi hep boncuk boncuk. Azra gittikten sonra her şey değişti. Bir anda mutsuzlaştı. Ağlar oldu hep. Buna kahroluyorum. Elimden de bir şey gelmiyor çünkü annesinin nerede olduğunu bilmiyorum. Bu yolculuğa Leyla'yı mutlu etmek için çıktık. O yüzden Yıldız Krallığı dedim.
Nerede peki bu Yıldız Krallığı? Nereye gidiyoruz yani?
Az kaldı. Göreceksin.
Ben uyandım.
Aa, günaydın prenses.
Günaydın bebeğim.
Ne zaman geleceğiz? Ben acıktım.
Aa, acıktı benim kızım. Hemen bakıyorum, Yıldız Krallığı'na yarım saat kaldı.
Yarım saat ne kadar Defne?
Çok az bir tanem. Çok az.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Emirhan Bey'le görüşecektim. Ben Barış Saygıner.
Sizi bir saniye bekleteceğim. Buyurun geçebilirsiniz.
Barış Bey, günaydın.
Günaydın. Emirhan Bey'le görüşecektim.
Günaydın. Hayırdır doktor bey bu saatte? Bir sorun yoktur inşallah.
Yok, bir sorun yok. Yeni projemizle ilgili acil bir konuşma yapmam gerekiyordu da o yüzden rahatsız ettim.
Şansınıza küsün. Emirhan gitti. Nereye gittiğini de bilmiyoruz.
Barış? Abim işte. Arada gelirler ona böyle. Defne ile Leyla'yı alıp çıkmış.
Nereye gittiler?
Biz nereden bilelim? İşiniz çok acilse kendiniz arayın Emirhan'ı.
Tabii haklısınız. Ararım ben.
Buraya kadar geldiniz, buyurun birlikte kahvaltı yapalım. Sonra kliniğe gidersiniz.
Uğramam gereken bir yer daha var. Teklifiniz için teşekkür ederim. Klinikte görüşürüz. İyi günler.
Güle güle.
Ne oldu?
Emirhan, sabaha karşı Defne ile Leyla'yı alıp kimsenin bilmediği bir yere götürmüş. Sence nereye gitmiş olabilirler? Eskiden gittikleri bir yer var mıydı biliyor musun?
Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. O kadar çok mülkleri var ki. Kim bilir hangine gittiler.
Atla hadi, yolda düşünürüz.
Çekmiyor.
Benden Emirhan'ı ara.
Al, o da çekmiyor.
Ne altlar karıştırıyor bu adam?
Bir şey yapmamız lazım. Polise gidelim.
Polise gidip ne diyeceğiz? Ailesi kayıp ihbarında bulunmamış. Kimliği sahte, yüzünü kimse tanımıyor. Ne diyeceğiz? Allah kahretsin ya.
Aklıma bir şey geldi.
Bir şey mi oldu?
Bir saate bakayım dedim de telefon çekmiyor herhalde buralarda.
Olabilir.
Çişim geldi.
Çok az kaldı prenses. Biraz dayanabilir misin?
Baba çok çişim geldi.
Tamam. Peki. İleride benzinlik var, duracağım. Anlaştık.